Lira. Kadın günlük spor ayakkabısı, 229 lira. Tefal kapaklı sahan, 24 santim boyutunda, 399 lira. Mini sos tavası, 12 santim boyutunda, 60 lira. Dörtlü zigon sehpa takımı, 399 lira fiyatı. Dikiş iğne ve iplik seti, toplam 80 lira fiyatı. Bambu standlı ikili sıvı yağ şişesi, 100 lira. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili, 2650 lira fiyatı. Yapışkanlı ve kancalı banyo ve mutfak rafı, 35 lira. Altılı tatlı kasesi seti, toplam 60 lira. Bambu kapaklı porselen yağdanlık, tanesi 15 lira. Korkmaz waffle makinesi, 2 yıl garantili, 190 lira. Kiz balık tavası, 32 santim boyutunda, 220 lira. Üçlü cam kavanoz, 30 lira fiyatı. Raf organizer, 44,5 lira. Karaca 4 parça bıçak seti, toplam 149 lira. Oyuncaklı oyun minderi, 120 lira fiyatı. French press, Karaca markasına ait, 150 lira fiyatı. Kapaklı emaye fritöz, patates kızartma tenceresi, 300 lira. Kili pamuklu yastık kılıfı, 14 lira fiyatı. Duvar saati, 46 santim boyutunda, 120 lira. Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlı, 110 lira fiyatı. Emaye tencere, 24 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Üçlü banyo seti, toplam 195 lira. Ahşap hamur açma masası, 80 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Mini gözenek açıcı nemlendirici, 115 lira fiyatı. Kahve fincanı ve tabak setleri, 189 lira. Buharda sebze pişirme sepeti, haşlama aparatı, 129 lira. Cam salata kasesi, tanesi 60 lira. Arnica el mikseri, 2 yıl garantili, 395 lira. Bakliyat kabı seti, toplam 60 lira. İki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 140 lira. Bambu çamaşır sepeti, 60 litre kapasiteli, 140 lira. Armut koltuk, 120 lira. Sinbo elektrikli cezve, 250 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. İki katlı ikramlık, 115 lira fiyatı. Çalışma masası, 60'a 90 santim ölçülerinde, 180 lira fiyatı. Karaca ekmek kutusu, 160 lira fiyatı. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 240 lira fiyatı. Paslanmaz çelik maşa seti üçlü, 90 lira.
3 parça bazlama tahtası seti, toplam 200 lira fiyatı. Beşli şeffaf kare saklama kabı seti, toplam 95 lira. Ev tipi çalı süpürgesi, 25 lira. Emsan çelik üçlü saklama kabı seti, toplamı 80 lira. Ahşap adam masa lambası, 115 lira. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi 45 lira. Erkek spor ayakkabısı, 289 lira fiyatı. Metal siyah renkli masaüstü saati, 23 lira. 7 parça tencere seti, toplam 750 lira fiyatı. Kumtel siyah cam ankastre set, 3 yıl garantili, 3999 lira. 12 parça çay bardağı takımı, toplam 120 lira. Simfer elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili, 690 lira. Sarımsak ezici, 10 lira. Metal çay saklama kutusu, 90 lira fiyatı, 100 lira. Ahşap çiçeklik, 160 lira. Paşabahçe meze tabağı, iki tanesi toplam 29,5 lira. Ki çekmeceli beyaz renkli komodin, 140 lira fiyatı. Dijital baskılı dekoratif ürünler, 120 lira. Arçelik Türk kahvesi makinesi, 2 yıl garantili, 3999 lira fiyatı. İkili çamaşır sepeti, 90 lira. Mikrofiber elyaf yorgan, 235 lira fiyatı. Şafır düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 590 lira. Porselen 6 adet ayaklı tatlı servisi, toplam 100 lira fiyatı. Erkek ve kadın kışlık çorap, 80 lira. Piranha kablolu kulaklık, 95 lira. Gezer kışlık ev için kadın panduf bot, 36 ile 42 numara aralığında, 80 lira fiyatı. Patates ve soğan sepeti, 60 lira. Kapaklı buz kalıbı, 10 lira fiyatı. Basmalı el rondosu, 118 lira. Sinbo elektrikli araba süpürgesi, 300 lira fiyatı. Çift kişilik elektrikli battaniye, 229 lira. Şeffaf sütyen düzenleyici, 30 lira fiyatı. Arzum dikey elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile kare sandalye minderi, 90 lira fiyatı. Hayvan figürlü panduf, 75 lira fiyatı. Arnica blender seti, 2 yıl garantili, 529 lira. Dolgulu yer minderi, 49 lira. Döküm seramik tencere, 20 santim boyutunda, 400 lira fiyatı. Pamuklu penye bebek çarşafı, 70 x 140 santim boyutunda, 85 lira.
Dolap düzenleyici organizer set, toplam 65 lira fiyatı. Salata süzgeci, 24 santim boyutunda, 110 lira. Xiaomi Redmi 10 cep telefonu, 4499 lira fiyatı. Emsan Troy cam kapaklı sahan, 20 santim boyutunda, 219 lira. Tuzluk ve biberlik, ikisi bir arada toplam 14 lira. Kumandalı akülü araba, 1250 lira. Elektrikli soba, 2 yıl garantili, 300 lira. Dörtlü mermer desenli banyo seti, toplam 135 lira fiyatı. Yünlü skoç battaniye, 150 lira fiyatı. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 250 lira fiyatı. 3 katlı modern sehpa, 325 lira. Lava döküm yuvarlak tencere, 28 santim boyutunda, 510 lira. Dekoratif ahşap duvar saati, 30 santim çapında, 70 lira fiyatı. Mikrofiber elyaf yorgan, 235 lira fiyatı. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Beşli saklama kabı seti, toplam 50 lira. 2 katlı patates ve soğan kovası, 220 lira fiyatı. Kırlı çamaşır sepeti, 40 litre kapasiteli, 199 lira. Şarjlı tıraş makinesi, 120 lira. Şans sprey yağdanlık, 50 lira fiyatı. Dikdörtgen servis tepsisi, 25 lira. Bıçaklı doğrayıcı blender, 2 yıl garantili, 350 lira. Sevra perde, 120'ye 200 santim ölçülerinde, 199 lira. Emaye yuvarlak fırın tepsisi, 30 santim boyutunda, 65 lira. Tezgah üstü baharatlık rafı, 240 lira.